Peygamber Efendimizin hepimize hayat düsturu olarak her Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki beş hakkını irdeleyelim arz ediyorum. Hadisini kısaca paylaşalım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Her Müslümanın yanı başınızda saf tuttuğunuz diğer kardeşinizin, alt kattaki üst kattaki komşularınızın, mahalledeki arkadaşlarınızın, her birinizin diğeri üzerindeki hakları beş tane Peygamber Efendimiz sayar. Madde madde sıralar: Raddüsselam ve icabetü't da've ve iyadatul merid ve teşmitul atıs ve ittiba'ul cenaiz. Madde madde sıralar Peygamber Efendimiz buyurur ki, Raddüsselam, selam verenin selamını almak. Ya selam ismini sayıyoruz ya. Rahman olan Allah'ın ismini sayıyoruz ya. Ama biz bazen günlük hayatın koşturmacası içerisinde belki bizim üstün olduğumuzu ifade etmek için, belki inatçı olduğumuzu göstermek için, gururlu olduğumuzu göstermek için selam verirse selamını bile almam diyoruz bazen, değil mi? Almadığımız selam kimin selamı olacak? Rahman olan Allah'ın selamını almama seçeneği yok değil mi? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, her Müslümanın diğeri üzerindeki haklarından beşinden birisi raddüsselam, selam verenin selamını almak. Selam verildiğinde almak boynumuzun borcuymuş, temel vazifemiz. Bir diğeri ve iyadatul merid, hasta olduğunda ziyaret etmek. Hepimiz için geçerli değil mi? Dünya bugünden ibaret değil. Bugün param cebimde, sağlığım yerinde, çevrem geniş, herkes önünde el pençe divan duruyor. Kimseye eyvallahım yok. Gün bugün. Bir de bugünün yarını var ama. Rabbim sağlıktan ayırmasın, dermansız dert vermesin inşallah.
Amin.
Buna mukabil Peygamber Efendimizin başka müjdeleri var bu konuda. Hasta ziyaretiyle ilgili. Bugün sağlam olduğumuzda, hafiften bir mikrop girdiğinde karnımızda, karnımızın ağrısını hissettiğimizde iki büklüm oluveriyoruz değil mi? Ya Şafi şifa ver demeye başlıyoruz. Şafi olan Allah sadece hasta olduğumuz aklımıza gelebiliyor bazen. Geniş zamanımızda Allah diyelim ki dara düştüğümüzde darda bırakmasın Allah bizi. Ferah zamanında Allah diyeni darda, dar zamanında darda koymaz Allah. Bir hasta ziyaretine gittiğinizde dönene kadar cennet bahçesinde olduğunuzu ifade ediyor Peygamber Efendimiz. Bu müjdelerden istifade etmek lazım. Bir gün buyurur ki Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde, hesap gününde Allah kullarına seslenecek. Hastalandım ziyaretime gelmedin ey Adem oğlu. Ya Rabbi sen münezzehsin her şeyden. Seni nasıl ziyarete gelelim ki? Sen mekandan münezzehsin, zamandan münezzehsin. Cisimleştirmekten münezzehsin. Nasıl ziyarete gelelim seni? Falanca kulum hasta oldu, ziyarete gitmedin onu buyurur. Falanca kulum hemen mahallende yanı başında, belki üst katta oturan komşun, belki yanı başındaki binada oturan komşun hasta oldu, gitmedin ziyaretine. Gitseydin yanında bulacaktın beni. İfadenin büyüklüğüne dikkat ediniz. Gitseydin yanında bulacaktın beni. Yani benim rızam onun yanındaydı. Sen benim yarattığım bir kulu ziyarete gitmiş olsan benim rızamı kazanacaktın aynı zamanda.
Hatta bu hadisin devamında Peygamber Efendimiz buyurur ki, susadım su vermedin ey Ademoğlu, seslenir hesap gününde. Ya Rabbi sen her türlü ihtiyaçtan müstağnisin, münezzehsin. Sana nasıl su ikram ederim? Kapını çalıp da bana bir bardak su ikram eder misin diyen kuluma eğer su vermiş olsaydın benim susuzluğumu gidermiş olacaktın diye ifade eder. Devam eder hadis-i şerif. Anlaşılması açısından ne kadar güzel örnekler değil mi? Sevgili Peygamberimiz hepimizin anlayabileceği tarzda örneklendirerek anlatıyor. Birinci madde dedik, selam verenin selamını almak. Reddü selam. İkincisi ve iyadatul meriz. Üçüncüsü vettibâul cenaiz. Her Müslümanın diğer Müslüman üzerinde son vazifesi vefat ettiğinde cenazesine iştirak etmek. Rabbim hayırlı ömür versin, hayırlı ölüm versin, Hayırlı olarak anılacak amel yapmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Değilse iki cihan bir araya gelse, bu adam çok iyi adamdı dese sinek kanadı kadar fayda vermez. Hak katında iyiler sınıfında değilsek şayet. Rabbim ne için yaratmışsa onun için yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Razı olduğu amellerin sevgisini bizlere nasip eylesin.
Amin.
Razı olmadığı amelleri çirkin göstersin ki onlara meyletmeyelim. Bir diğeri ve icabetü da've. Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki hakkı. Davet ettiğinde meşru bir davete icabet etmek vazifemizdir. Düğününe davet eder, sünnete davet eder, mevlide davet eder, meşru bir davettir. Eğer bir mazeretimiz yoksa meşru davete icabet etmek ve son maddemiz ve teşmitül atıs diye ifade eder Peygamber Efendimiz. Hapşırıp elhamdülillah diyene yerhamükallah diyerek icabet etmek. Ne demek? Allah sana rahmet eylesin demek. Biz Allah rahmet eylesin dediğimizde artık vadesinin yettiğini, defnetmemiz gerektiğini anlıyoruz belki sadece. Rahmeti sadece ölüye lazım bir şeymiş gibi zannediyoruz belki. Asıl rahmet diriye lazım Müslümanlar. Asıl rahmet hayatta olana lazım. Benim evime lazım, benim cebime lazım, sağlığıma lazım rahmet. Ağzımın tadına lazım rahmet. Rahmet olmadan kıtlıktan bahsediyoruz değil mi? Bir damla su inmiyor yeryüzüne. Rabbim rahmetini esirgemesin üzerimizden. Rabbim rahmetini gani gani sağanak sağanak yağdırsın ve cennet vatanımızı her türlü kötülükten, afetten, musibetten, yangından, zelzeleden, selden, her türlü felaketten muhafaza eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaya günlerimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.